Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, yine sizlerle oynuyoruz. Bu ikinci bölümümüz. Evet, geçen bölümde 6. olmuştuk arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz yine birinci. Hemen devam edelim. Bu sefer isim koymadım. Boş üşendim. Ve ilkimizi öldürdük. Kill. Şöyle şunu alalım. Hızlı büyüyeceğiz bu sefer arkadaşlar. Şöyle bunu da öldürelim. Onu da öldürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı öldürüyoruz. Çünkü prova yaptım az önce. 20 kere oynamışımdır. Böyle adamların dibinden giriyorum. Bir anda ölüyorlar bana. Şimdi benim boyum bayağı uzadı. O yüzden şu siyahlıyı öldürmeyi düşünüyorum. Oo. Aldım onu içime arkadaşlar. Böyle uçarak aldım hem de. Ve öldü. Hop, hepsini tekte aldım. Bu sefer çok hızlı çıktım. 2500 arkadaşlar. Bu arada adamlar çok tehlikeli oynuyorlar. Bakın ölüyordum az önce. Tamam, onu alabilirsiniz. Allah. Hop, şöyle kilitledim arkadaşlar onları. Evet, şu hızlıca öldü. Hop, şöyle yedim onu. Evet arkadaşlar, biraz cızırtı olabilir. Çünkü kayıyor tablet. O yüzden cızırtı geliyordur. Bu arada şu kırmızı dev gibi oldu arkadaşlar. Şu yeşilinin acilen ölmesi gerek. Aha, öldü. O da öldü. Hop, o yeşilininkini de alalım. Şu an of, daha giremedim. Adamlar çok gelişmiş. Şimdi bu küçüklere ayağımın altına çekilirse ben hepsini yiyeceğim. Tabi adamlar benim hızıma bile yaklaşamadı ya. Ben şöyle onları kıvırayım. Şunu şöyle yedik.
Evet arkadaşlar, biraz sustum. Nedenini bilmiyorum. Ama onu da öldürdüm. Ama onu da öldürdüm. Güzel. Şimdi kaç? 11.000 mi? Kaçıncıyız ya? Yazmıyor. Ha, yazıyor. 9.'yuz. İsmimiz olmadığı için göremedim kendimizi. Şimdi çok tehlikeliler ya. Şu küçükler. Ama büyük göremedim ben ya. Öyle çok. Aa, bir tane beyazlı var, ondan bir şey çıkmaz. Büyüklere bakıyorum da yok. Şöyle. Bunlar zaten içeride kendilerini yiye yiye büyürler. Şöyle iyice mini, mini boyuta getiriyorum. Ha, öldü. Yok oldu. Şuradan şöyle dolarsak tamam, bunlar öldü. Zaten hızla basanlar da var. Hızlıca ölenler. Hop şöyle yedik hepsini. Hop şuradan şöyle büyük bir dönüş alalım. Tamam. Şu an 8.yiz arkadaşlar. Ama çok büyük olduğum için dönmek çok zor. Evet. Dön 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 dön. Oo. 8.yiz hala. Ama çok hızlı gidenler var. Bunlar beni korkutuyor. Haritada tam ortadayız arkadaşlar. Yani şu, sağ alt köşede görebilirsiniz. Şu hareket ettirdiğimiz yer, hızlandırdığımız. Ben şu an biraz arkalara gitmeyi düşünüyorum. Haritaya bakıyordum. Şu interneti kapatalım hemen. Hayır, telif yiyeceğiz.
Red Bull uçuş günü 14 Ağustos Pazar saat 11'de Caddebostan sahil.
Hayır. Hayır, hayır.
Tüm İstanbul davetlidir.
Kapatamıyorum. Oluyor mu? Donduk. Yok, edinmek istemiyorum. Hayır ya, öldüm ya. Reklam da çıktı. Battık ya. Ya orada ben haritaya bakıyordum arkadaşlar. Aşağı gitmek için. Şu an ben tam ortadayım. Şu maviliği öldüreceğim ama. Şu Amerikalı. Yok. İngiltereli bu. Evet evet. Bunu öldüreceğim.
Çok hızlı gitti. O benden şu an daha hızlı. Ben onu şimdi yeneceğim. Ya da şu moru, yeşili öldüreyim. Şu jay. Bu büyükmüş. Oo, sarılıya bak. Herkesi avlıyor mu? Ama beni avlayamayacak. Onu ben avlayacağım. Of, çok hızlı hızlı ya. Oo. Evet arkadaşlar, böyle bu bir bug sayılır. Adamlara şey yapmasak. Oha ya. Adam içeride dönmüyor muydu? Tamam, devam. Az önce 7.ydik arkadaşlar. Hop şöyle aldım seni. Hop şu, bunlar benim. Bırakın. Bas bas bas. Ama adamlar benim yemeğimi yiyorlar ya. Herkes kendi yemeğini yesin. Ya uf. Hile var gördüğünüz gibi. Orada ben yemeğimi yerken beni öldürüyorlar. Ama ben bunu da öldürürüm. Hiç sorun değil benim için. Ya ama kontrol çok zor ya. Evet, her şeyde bir bahane uyduruyoruz. Tamam, bu yeşilliği yemesi kolay olacak. Yo, şu ikisinin üçünden birisini öldürsem yeter bana. Şu gözlü olanı hiç sevmiyorum. Tipi çok çirkin. Hayır, sap gibi de kaldım ya ortada. Ah güzel. Karpuz kafalıyı öldürdük. Neye benziyorsa artık. Ama yarısına bu morlu yedi. O yüzden o morluyu yiyeceğim. Of. Daha atarlanmayacağız. Normal oynayacağız. Ama ölünce de hiç hevesim kaçıyor ya. Ha. Ya çık ya. Bak öldün işte. Çıkın, benim yemeğim bu. Çok hızlı büyüdüm. Ölürsem bırakacağım. Hayır, hayır. Yavaş git ya. Ben kendi içimden gideceğim böyle. Ölmemek için. Şimdi daha sıralamaya giremedik. 36.yız. Sol alt köşede yazıyor arkadaşlar.
Bence iyi sıralamamız 36. Ama ben o sayıya bakmadan hemen ölmek istemediğim için şunları yiyeyim. Şöyle onu içime aldım. Artık çıkamaz. Şöyle daraltayım onu. Şöyle hareketler yapayım. Ya hadi hadi öldün artık. Çık sen oradan. Hı. Şöyle. Şunu da alayım. İşe yarıyor. Şu an 22.yiz arkadaşlar. Çok hızlı rank atlıyoruz. Şöyle hızlanalım. Şöyle içimize kaç? 3 kişi aldık. Hop şöyle onu şöyle öldürelim. Hayır. Ya yanlışlıkla çıkardım. Neyse şunun içeride kalması gerek. Bu diğerlerine göre daha büyük. Hop şöyle. Tamam ya, bu öldü. Of, oradan ölebilirdim. Tamam. Kaçıncıyız? 16. Sıralamaya girmemize 6 kişi kaldı. Yani 5 kişi, ben beni saymayacağım. Hep şu boyuttakileri öldürürsem gelişirim. Aa, içime girecekti ya. Tamam. Ya bu maviyle o kırmızıyı yemesi gerek. Büyüsün. Allah. Ha, kırmızılı. Ya salak öldü ya. Kırmızılı kaldı. Hı, aldım. Şu an kaçıncıyız? 12.yiz. Hop şu kırmızılıyı da öldürelim. Tamam ya. Basit bunlar. Şöyle, ha, öldü zaten hemen. Ya şu içimdekileri alması çok zor ya. Kaçıncıyız? 11. Hiçbir şey değişmedi. Aa. Tamam. Aa, İngiltere. O. Hayır. Hayır, döndüremiyorum. Dönmüyor. Tamam. Dur, uğursuzdu o. Ben kendim uğurlu yapacağım. Sarı. Tamam. Evet. Bırakacağım dedim de bırakmayacağım. Şaka yapmıştım.
Şimdi bayağı bayağı bununla ben kapışacağım bu morluyla. Ya ama ya küçücük şeye öldüm ya. Çok hızlı gittiğim için. Sal, bu benim yemeğim. Güzel ya, kimse benim yemeğimi yemeyi istemiyor zaten. Yemez de. Yerse ölür. Güzel, çok hızlı geliştik. İlk büyük bir şey öldür. Ya ama kontrol çok zor. Kontrol gerçekten zor. Aa, Putin. Bu şey de Amerikan başkanıydı değil mi? Tamam, onu öldüremedik. Tamam. Tekrar buluruz ya. Ya ama yemeğimi yeme işte. Aa, öldürdüm. Hayır. Aç, aç hayvan aç. Öküz. Sıkıştırdı üç taraftan da ya beni. Ha, seni öldürüyorum. Oo, şu yeşilliği mi öldürsek? Oo, içeride kaldım. Aa, beni sıkıştıracak. Ama kimsede bir akıl yok. Beni sıkıştırmıyor da. Çabuk. Ben kaybettim galiba. Yine birinci olamadık. Ama bunu da yemezsin. Küçücük şeyi bari ben yiyeyim. Aa, hayır. Benim bu. Ha, şöyle aldım. Şu köşedekilerimi de alayım. Ölüyorduk. Güzel. Sen benim yemeğimi aldın değil mi? Ha, seni şöyle sıkıştıralım. Ha, öyle hatta direkt. Tamam, acımayacağım. Şöyle hızlanalım. Hızlan hızlan. Tamam. Basitti. Tamam, bunu da yedik. Ya şu küçüklerle ben ilgilenmek istemiyorum. O yüzden biraz daha bu tarafa gideceğim. Burada daha büyükler var. Şu an ben bütün büyükleri yemişim değil mi? Bak, kilitledim. Şurayı şöyle. Hayır ya. 4000 gitti. Şu ne?
Bu ne bilmiyorum. Şimdi girdim arkadaşlar. Bakalım kaç dakikadır? 15 dakikadır oynuyoruz. Aa, oyundan çıktım. Hemen bir daha. Aa, yanlış yerlere girdim. Aa, sildim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.